Halit! Çetomu almışlar.
Nereye almışlar?
Nereye yolladın lan oğlumu? Hı? Hangi otelden aradı lan?
Çetinime dokunan elleri kırarım abla. Onları öldürürüm. Haramzade köpekler. Yediğinizin hakkını verin lan. Düşün önüme.
Halit! O uğursuz adamın yasımızı bozdu. Yaptığı işi de beceremedi zaten. Eğer buna oğlumu kurban edersen, andolsun dağı taşı kan ağlatırım kan.
Abi, Meto'yu vurmuşlar.
Meto. Meto kim kıydı sana? Kim öldürdü seni Meto? Kim yaptı lan bunu?
Abi, Polat Alemdar yapmış.
Siz neredeydiniz lan?
Bizi odaya almadılar abi. İçeride tartışma olmuş.
Ben Metin'imizi size böyle mi emanet ettim? Ölüsünü gördünüz, bir de buraya mı getirdiniz? Niye kafanıza sıkmadınız lan? Ben yaşayamam abla. Kafama sıkmadan yaşayamam.
Benim canımdan akan kan artık yeter. Ben lafımı söylemişim. Bütün evlatlarım sana feda olsun Halit. Çetom lafımı yere düşürmemiştir.
Ben bu hataya nasıl düştüm abla? Bırak sıkayım kafama. Bu utançla yaşayamam.
Halit! Halit! Evlatlarımın aptallıklarına artık dayanamıyorum.
Çetin sözümü dinlemedi. Töremize karşı geldi. Yasımızın olduğu gün eğlenmeye gitti. Bedelini de canıyla ödedi. Kendisini de, dayısını da kurban etti gitti. Ben buna ağlayamam. Sen de yanlış konuşursan, Çeto'ya yapmadığımı sana yaparım. Ben senin hem ablanım hem de anam.
Sen ne diyorsan o abla.
Bunlar yas nedir, töre nedir bilmezler. Niye? Korkuyu bilmiyorlar da ondan Halit. Sen ne yapıyorsun? Cahil adamın kanını dökmeye çalışıyorsun. Cahil adamın kanı dökülmez Halit. İçilir. Yavaş yavaş. Ilık ılık içilir.
Çetin'imin ve Metin'imin kanı yerde kalırsa bu kanımı köpeklere içir abla.
İt çakal senden uzak dursun aslanım. Çelik olması için kılıca ihtiyaç var. Kılıç için akıl gerekir. Sabır gerekir. Ustalık gerekir. Benim kardeşim hem akıllıdır, hem sabırlıdır, hem de usta. Kılıcın gireceği yeri de bilir Halit. Pınar Yıldırım Karaman.
Cihan Ceylan.